Merhaba arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar, merhaba. Şimdi yeni bir oyunumuza geçeceğiz.
Bugünkü oyunumuzun adı...
Süper Red Ball 4.
Evet arkadaşlar, Red Ball 4 oynayacağız.
Sesi güzel değil. Lütfen yaşınızı seçiniz.
Dur, yaşımıza 16 artı yapalım. Küçük yapınca belki oynatmaz.
Küçük yapınca oynatıyor.
Bu hikayesi.
Evet. Totem fabrikasına kadar ulaşacağız, savaşına ulaşacağız. <laughs> Kar dünyası.
Evet arkadaşlar, bu zıplama, bu sağ sol. Böyle ilerleyeceğiz. 5 canımız var. Bakalım nereye kadar gideceğiz. Yıldızları toplayacağız.
Düşmanları da öldürmeyi unutmayalım arkadaşlar. Yoksa altın madalya yapamayız.
Evet.
Süre resminde bir şey olacak arkadaşlar. Ona tıklamayın. Biz onu öğreteceğiz.
Evet. Şimdi buradan zıplayacağız. Hop. Ops.
Süre resminde bir şey olacak arkadaşlar.
Aa. Bunu ittirebildik.
Ama bu
Gördünüz mü? Bunu ittirdik. Sonra bunun üzerine çıktık.
totemlerin üstüne totemlerin üstü karı gibi bir şeyler göreceğiz şimdi.
Buradan da zıplayacağız.
Onların üstüne atlayarak onları öldüreceğiz.
Evet. Evet arkadaşlar, bu oyunu biraz oynadık biliyoruz. Ama Muhammed, oynamadığımız şeyi anlatma. Tamam mı? Gördüğümüz şeyleri anlatacaksın. Tamam mı? Şu an bir...
Ama bu bölümdeki görmediğimiz şeyler.
Hayır, görmedik totem motem, tamam mı? Görmediğimiz şeyi anlatma. Şimdi sağa sol yapıp hop zıpladık. Öyle güzel değil. Şimdi buradan karşıya zıplamamız lazım. Hoppa, yıldızları aldık. Şimdi bunu nasıl öldüreceğiz? Şöyle gelince hop zıplayacağız.
Kafasına atlayacağız.
Evet. Böyle bunu getirip bunun üzerine atlayacağız. Burada bir boşluk var. Hah, karşısı varmış.
Evet, boşluğa boşluğa atlamayalım. Dikkatli olun.
Evet. Şimdi ne yapacağız?
Bunu kırıp
Aa, şimdi buradan yukarı çıkacağız. Çok güzelmiş. Evet arkadaşlar, birinci bölümü seviye 2'yi de geçtik.
değişik değil mi?
Şimdi seviye 3'teyiz.
Evet. Ve gittikçe seviyeler zorlaşacak.
Evet.
Bol. 5 kere boğulursan bize puan verir uygulama.
Hop. Öps öps. Bakalım bu. Hop.
Siz puan yapmayı öğrenmeyin daha. 5 kere boğulursak baba bize şey verecek. 1 puan verecek. 5 kere boğulursak.
Muhammed, buradan nasıl çıkacağız Muhammed?
Bu zor gerçekten. Ben burayı başarabilmek için antrenman yapmadım.
Buradan nasıl yükseleceğiz? Aa, bak burada sadece bu top var. O zaman bunu mu ittireceğiz acaba?
Evet, zor gerçekten baba.
Gitmiyor bu. Ne yapacağız?
Baba ittir ittir. Ay, diğer tarafına geç topun.
Aa, önce biraz bu tarafa doğru ittirip öyle mi yapacağız?
Evet.
Yes, güzel taktik.
Sen bunu zaten bu senin planın değil miydi?
Değil de sen söyledin ya. Bak, he, böyle oldu.
Sesimiz biraz güzel gelmiyor ama siz gerçek sesini öğrenirsiniz arkadaşlar.
Yes. Bitirdik. Şimdi şu yıldızları toplayalım.
Bak bence hızlıca oradan totem.
Ups. Burada bir totem var.
Evet, totemi öldürdük o yüzden onu öldürmesek altın madalya yapamayız.
Buradan yetişmiyor Muhammed.
Bak yukarıya çık, yukarıya çık, bence fırlayacaksın.
Aa, bak şurada da yıldız var.
Bak biraz daha geriye git.
Yes. Altın oldu.
Başarının kilidi açıldı.
Evet arkadaşlar.
Koşarak yıldıza atla.
TikTok reklamı geldi.
TikTok faydası çok diyorlar ama daha zararı daha da çok.
Zararı daha çok. Evet, şurada yukarıda bir tane yıldız var.
İyi bir espriydi baba. İyi hepsi bir espriydi baba.
Muhammed, şu yıldızı nasıl alacağız? Aa, şurada araba var.
Evet araç var baba, neden koymamış? Baba acaba nasıl, neden o deliği açmışlar, ben onu bulamadım.
Ben buldum bak. Orada yıldız vardı, aldık. Hop. Şuradan da hop. Evet. Bu bölümü de böyle geçtik.
Eğer canınız giderse burada başlayacaksınız.
Evet, bayraklardan başlanıyor. Allah. Uf. Yes. Evet.
Hada 5 tane 3 canımız var şimdi bizim.
Muhammed, ne yapacağız şimdi? Hop.
Kaybederseniz reklam izlemeniz zorunda kalırsınız.
Aa, bak. Bak bak Muhammed, burada bir çukur var. Bu çukura topu atacağız muhtemelen.
Evet ben de bunu biliyordum baba. Hem onu ittireceğiz. Kutuyu da ittireceğiz. <laughs>
Kutuyu da ittireceğiz.
Kayalığı da o yüzden şey yaptı.
Buradan da yukarı çıkacağız.
Yoksa biz oradan atlayabiliriz.
Yes. Bu bölüm.
Yoksa biz atlayabilirdik.
Ups. Hala. Bakmadığım için unuttum. Evet arkadaşlar. 3 can birden gitti gördüğünüz gibi.
Totemler saldırdığında bir buradaki bir canımız azalıyor. Bizim şu an 3 çarpı 3 canımız var. 3 çarpı 3 canımız var. Siz çarpma işlemini biliyor musunuz? Onu öldürdük, öldürmedik.
Evet, bu şekilde gittik geldik. Şimdi arkam.
Sakın atlamayın. Yok.
Şurada gidip gelen bir tahta gördüm ben. O tahta.
Evet, eğer boşluğa atlarsanız yere düşersiniz.
3 canımız kaldı zaten.
Yere üstlersiniz 2 can olur. Şu an 3 çarpı 3 canımız var.
Evet. Aa.
Yes.
Benden başka etkinlik var.
Bunu da bitirdik. Şimdi sıradaki bölümdeyiz. Bakalım. 5 canımızla nereye kadar ilerleyeceğiz?
Gittikçe zorlaşıyor. Seviyeler gittikçe zorlaşıyor. Bu totem gıcık.
Boynuzlarını yok ettik ilkinde, gördün mü?
Evet. Sakın bunun altında durmayın. Yoksa canınız gider.
Evet.
Söyleyeyim.
Yes. Arkadaşlar bütün yıldızları almaya çalışıyoruz ki şurada dursak ölürüz.
Altında. Evet.
Bütün yıldızları alıp altın yapacağız.
Evet, totemleri de öldürmeyi unutmayalım.
Oo, demek ki hızlı gelmek gerekiyormuş Muhammed. Burada bir araba var. Hadi binelim.
Böyle düz tuşuna basarsanız arabayı düze doğru sürebiliyorsunuz. Başarının kilidi açıldı. Serilmiş.
Buradan çıkmıyor. Şimdi şurada bir tane şey vardı. Muhtemelen öyle yapacağız.
Evet baba, doğru düşünmüşsün.
Şimdi bunu buraya koyacağız.
Sesimiz güzel. Oyunun sesi güzel gelmiyor gerçekten. Ses kaydı çektiğimiz için ya da video ekran kaydı çektiğimiz için güzel gelmiyor. Annemin telefonu sistemi öyle işte. Yoksa sizin telefonunuz kusursuz söyler.
Dur.
Tabletiniz veya telefonunuz.
Evet, ne yapacağız? Bunu yavaşça ittirelim.
Şimdi bu arabayla çıkalım.
Olmadı. Yes.
Şimdi ittir baba.
Bu taraftan ittiremedik. Buradan ittirelim.
Evet, biz biraz yeteneksiziz ama
Evet.
eğer tam öğrenebildiyseniz
Bu bölümü de geçtik.
diğer videoları izleyebilirsiniz.
Arkadaşlar bu yaptığımız şekilde yapıp bölümleri tek tek geçebilirsin.
Belim ağrıyor ya.
Evet, ups.
Ve yere düşersen bir şey olmuyor.
Ha, dur şurada boynuzlu. Boynuzlu. Ups. Like. Aa. Abi canımız gitti.
Ormanın derinliklerine kadar ilerleyelim baba.
Ups.
Ha, bu bizim çok canımızı aldı.
Evet. Neredeyse 3 çarpı 1 canımız kaldı. 3 çarpı.
Ha, burada da şöyle yapacağız. Hop. Ah. Evet, bölümleri tek tek geçiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Gördüğünüz gibi her şey mümkün. Evet. Şimdi buradan nasıl karşıya geçeceğiz?
Baba köprüyü aç, köprüyü.
Bu böyle mi ittiriliyor? Wow. Şimdi buradan da şöyle getireceğiz. Çok mantıklı şeyler yapmışlar. Hoppa.
Ormanın bazı bölümde de o bir değişik bir sistem olacak. O totem biz burada başlıyoruz bayrağımızda.
Ya öldük.
Bence o totemi öldürürken şey yapacaktık baba, yanlış.
Evet. Şöyle yapabilir miyiz?
Yapabiliyormuşsun.
Gördük mü?
Altın madalya, gümüş madalya neydi ya?
Bronz.
Bronz madalyayı yapamadıysanız sıfırdan başlarsınız. Bunun en zor yapımı da var. Biz şu an madalyalısını kullanıyoruz. Süreli de var. 6 saniyede yapmalıyız. Yoksa altın madalyayı kaybederiz. Gümüş olur. Gümüş tekrar kaybedersek de bronz madalya olur.
Ops. Tam da bölümü bitirmiştik ya.
Az kaldı, hadi baba.
Evet.
Bakın çekici. Çekici bırak da. Ay ay ay.
Nasıl atlayacağız? Buradan geçiş yok. Şöyle mi?
Bence o çekişte seni fırlatmak için vardı.
Bu arabayı bir götürelim bakalım.
Ben de anlamıyorum.
Götürmeyeceğiz maalesef.
Aa, ben burayı hatırlıyorum.
Şöyle. Oba. Hayır. Of. Şimdi buradan ittirelim bakalım.
Ama çıkamazsın ki, zor. Taş engelliyor. Baba oradaki yıldızı almalısın.
Gerek yok. Evet. Alırız Muhammed. Çok zor değil.
Hı hı.
Şimdi hop. Hop.
Ok mu?
Evet. Bir bölüm daha bitirdik arkadaşlar.
Doğasından gelen Le Petit Marseillais.
Siz de bu bölümleri bizim gibi oynayarak 2 canla buraya kadar gelebilirsiniz.
Evet. Biz o kadar da yetenekli değiliz arkadaşlar. Efekt yapamıyoruz mesela.
Hala.
Ay ay ay. O tetemin çok komik diyordu değil mi yere düşünce?
Evet. Arkadaşlar canımız bitti. 8 bölüm geçebildik. Siz de yaptıklarımızı izleyerek 8 bölüm geçebilirsiniz 5 canla. Biz şuradaki sol üstteki canımız 0. O 5 olunca tekrar yeni bir video çekip karşınıza geleceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Hem size bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Canını da fullamak için reklam izlemeniz lazım oluyor.
Evet arkadaşlar, şuradan bastığında şuradan şimdi izle dediğimizde canımızı fuller.
Giriyorsunuz seviye. Premium'a geçerseniz para verirsiniz.
Evet arkadaşlar, siz de dediğimiz gibi bakalım 5 canla kaça kadar ilerlediniz, yorumlarda belirtin.
Hem bir şey söyleyeceğim size, son olacak bu. Premium'u alarak bütün seviyeleri fullleyebilirsiniz. Yani bu videoyu izlemenize gerek olmaz.